Sevgili Kadıköylüler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hum bi hayratın, sersera serçava rahatın.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Kadıköy bu toprakların gördüğü en demokratik isyanda Lice'de katledilen medeniye selam gönderen Gezi direnişiyle halkların kardeşliğini bir araya getiren sevgili Kadıköylüler, size ne kadar teşekkür etse bu kent azdır, az gelir. Tekrar sağ olun, var olun. Tekrar gittiğimizde Sayın Öcalan'a da bu selamlarımızı götüreceğiz. Sağ olun. Kadıköy'ün Kadıköy'ün bir tek eksiği var. O ben değilim, ben buradayım. Kadın katılımı yeterince etkin değil. Kadınların el koymadığı hiçbir mücadele başarıya ulaşamaz. En büyük görev de kadınlara düşüyor. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sevgili arkadaşlar, bu seçimlere sadece iki parti katılıyor. Birisi bütün sistem partileri. Ortak özellikleri Halkı karar süreçlerine katmamak, seçildikten sonra kapalı kapılar ardında dört sene, beş sene bu kentin iliğini, kemiğini kurutmak. Bu konuda birbirleriyle çok çabuk anlaşıyorlar ve birbirlerine çok benziyorlar. Ayna tutmuş gibi birbirinin aynı. Bir diğer özellikleri, İnşaat belediyeciliği yapıyorlar. Belediye deyince diğer bütün sistem partileri bu kenti ve bütün kentleri bir şantiyeye dönüştürüyorlar. Her yaptıkları yeni şantiyeleri gerektiriyor. Trafik sorununu çözeceğiz diye yaptıkları her şey trafik sorununu karmaşıklaştırıyor. Konut sorununu çözeceğiz diye geliştirdikleri her şey binlerce insanın barınma hakkını elinden alıyor. Bakınız Fikirtepe'ye daha uzağa gitmeye gerek yok. Bakınız Kuşdili Çayırı üzerindeki emellere daha fazla ileriye gitmeye gerek yok. Para dedin mi bunlarda hoşafın yağı kesiliyor. Solculuğu da unutuyorlar, Müslümanlığı da unutuyorlar, Aleviliği de unutuyorlar. Yeter ki para gelsin. Sistem partileri bu. Bizim geleneğimizin yüz tane belediyesi var. Devlet bunlara karargah kurdu. Bunlarla ilgili bütün belediyelerle ilgili yolsuzluk dosyaları İçişleri Komisyonu'nda görülebiliyor. Geliyor oraya. Kim belediyede ne arsızlık etmiş, kim ne hırsızlık etmiş, kim halkın kaynaklarını, emekçinin, yoksulun, yetimin hakkını rantiyelere peşkeş çekmiş, bunların hepsi geliyor. Ne mutlu bize, ne mutlu size. Bu yüz tane belediyenin içerisinde bir kör kuruşluk yolsuzluk, hırsızlık, uğursuzluk yok. Devlet polisiyle, istihbaratıyla buralara karargah kurdu. Bir kör kuruş bulsalardı bunu trilyonlara çevireceklerdi. Bir kör kuruş bulamadılar. Bu arada önünü kestiğimiz esnaf arkadaşlara da hem teşekkür ediyoruz hem özür diliyoruz. Haklarını helal etsinler. Bulamadılar. Çok uğraşmalarına rağmen Peki niye bulamadılar? İşte biricik fark bu. Biz halkı karar süreçlerine katıyoruz da ondan. Bu neye benzer? Bunu en iyi Kadıköylü bilir. Neye benzer biliyor musunuz? Siz Yoğurtçu Parkı'ndan başlayarak Gezi isyanını forumlara dönüştürdünüz ya. İşte o forumlar bizim belediye encümenlerimizdir. Biz belediyeleri böyle yönetiyoruz. Biz bu saygıyla, bu paylaşmayla yönetiyoruz ve böyle de yönetmeye devam edeceğiz. Bu isyanda hayatını, sağlığını, uzuvlarını kaybeden bütün yoldaşlarımızın sorumluluklarını omuzlarımızda hissediyoruz. Bize yol gösterici olacaklar. Saygıyla ve minnetle anıyoruz onları, bütün şehitlerimizi. Bu ülkenin başbakanı Van'da deprem olduğu zaman halk açlığa, soğuğa, perişanlığa mahkum olduğu zaman utanmadan dedi ki biz o belediyeye para göndermiyoruz. Çünkü örgüte gönderiyorlar. Bu yalanı milyonların gözünün içine bakarak söyledi. O kentin belediye başkanını içeri aldılar. İnsan biraz utanır. Üstünden geçti bir yıl, insanlar halen soğuğa mahkum, derme çatma binalarda yer bulan kendini şanslı hissediyor. Altyapısı yok, suyu yok, kanalizasyonu yok. Yeni bir depreme ne kadar dayanacağının garantisi yok. Belediye başkanımızı da içeri aldılar yöneticilerimizle birlikte. İfade bile vermedi, vermeye tenezzül etmedi bizim seçilmişlerimiz ve bunları bırakmak zorunda kaldılar. İnsan bir döner der ki ya biz bu iftirayı attık, ayıp ettik. Bunu demediler, diyemiyorlar. İşte meydanda örgüte mi gidiyormuş, halkın kaynaklarına mı tahsis ediliyormuş, bunu gördük. Oradaki halk onurlu bir halktır. Bunların inayet kabilinden tehditle, şantajla verdiği şeyi elinin tersiyle yıktı ve bir kardeş dayanışması göstererek, ki buna en büyük katkıyı da Kadıköylü göstermişti. Oraya dört tır yardım malzemesi gönderdiniz. Bizim Bu hükümete de, bunun bu kibirli ve yalana dayalı diline de ihtiyacımız yok dediniz. Bu gerçekler ortadayken halen bu kentin yönetimine talip olabiliyorlar. Bunlar birbirinin aynı. Büyük şehri düşünün. on bir yıldır başbakanı da sayarsanız neredeyse yirmi yılı aşkın bu kentin yönetimi onların elinde. Trilyonlarca, katrilyonlarca lira harcama yapılmış. Bunu kaç müteahhit yapmış biliyor musunuz? Bunun yüzde seksenini sadece sekiz tane müteahhit yapmış, sekiz tane. Yok muydu bu memlekette bu yatırımları, bu hizmetleri üstlenecek başka bir firma, başka bir şirket? Peki bunun hikmeti ne? Bunun altında yatan sebep ne? Bunların ayrı bir uzmanlığı mı var? Uzmanlıkları ne diye baktığımızda gördük ki iki tane uzmanlıkları var. Bir, paraları götürüyorlar, bu yoksul halkın cebinden çalıp havuzlar oluşturuyorlar. Birinci hünerleri bu. Artık çelik kasalara, ayakkabı kutularına sığmayan bir rakama ulaşmış. Birinci şeyleri bu. İkincisi ne? Hem bu yoksul halkın parasını çalıyorlar, hem de anasına küfür ediyorlar. İşte bunların mayası bu. Bu kente bir gün lazım oldu Kadir Topbaş. Sen bu kentin seçilmiş belediye başkanı değil misin? Kentin merkezi talana açılıyor. Sen hayatında kaç tane ağaç diktin, suladın, büyümesini gördün. Bir kere lazım oldun, onda da ortalıktan toz oldun. Bir kere çıktı halkın direnişi karşısında, bundan sonra her şeyi size soracağız, otobüs durağının yerini bile dedi. Mahkeme sürecini bekleyeceğiz dedi. Başbakandan, yani aslında bu kentin fiili belediye başkanından bir zılgıt yedi, bir fırça yedi. O gün ortadan kayboldu. Bugün de artık halkın içine çıkamıyor. Taşıma kalabalıklarla miting yapıyorlar. Yumurta yağmuruna tutuluyorlar. Bunların artık bu kentin geleceğinde ne iddiaları kaldı ne de bir söz sahibiler. Bunları otuz Mart günü göreceğiz.
Bu betona çevirdikleri, zifte asfalta çevirdikleri, çoraklaştırdıkları, yağmuru bile kestikleri bu betonistana gömeceğiz onları oylarımızla hep birlikte.